İhalelerimiz ki Kamu İhale Kurulu'nun yapmış olduğu şeye göre yaptık. Alan firma, veren firma en düşüğü kim verdiyse o alıyor. Orayı da alan Sayın İnşaat. Kimseye iltimas geçme gibi bir hakkımız da yok, yetkimiz de yok. Bunu böyle bilin. Evet, Ali Erdem Ercan. Hulusi Ceylan.
Bedeliyle ihale edildiğini söylediğiniz gibi anladım. Doğru mu anladım bilmiyorum. İhale edildiyse kime edildi? Ne zaman yapıldı onu merak ediyorum.
İhale edildi. İhaleye giren firmalardan en düşük fiyatı veren herhalde 51 miydi? 52 milyon mu?
Başkanım dediğiniz doğru, 57 milyon.
57 milyon.
Evet başkanım. Orada 3400 metrekarelik kapalı alanlı bir binamız var başkanım. Onun dışında <clears throat> otopark müştemilatlar var. Orada bir metrekarede herhalde bir yanlışlık olmuş. Sizin tarafı.
1200 diye biliyorum.
Yok, 3400 metrekare başkanım.
Tamam.
Yani 57 bin liraya ihalesi yapılmış durumda şu anda.
Sözleşmesi imzalandı, yer teslimi yapıldı. Şu anda işe başlandı.
Ne zaman başlanacak?
Yani içine kullanılacak kabloların bile hangi şey olacağını yazdı adamlar.
Detaylı olmuş.
Tabii Havelsan.
Aselsan olacak.
Havelsan.
Havelsan bilmem ne olacak diye.
Bir de şeyden bahsetmediniz, bu Millet Kütüphanesi'nin olduğu yerden. Buranın ihalesi yapılmıştı. 21 milyon liraydı benim hatırladığım.
Evet.
Müteahhit firma işi bırakmıştı.
Tasfiye gitti.
Yeni bir müteahhit firma girdi. Bu ihale yapıldı, kaça yapıldı, ne oldu onu merak ediyorum.
Bunda bilgi ver.
Başkanım Millet Kütüphanesi'nde de 54 milyon olması lazım. Şu an tam net rakam süre. Pardon? 43 milyon, tamam doğru. Evet.
Yani 22 milyona ihale edildikten sonra alan firma tasfiye gitti. İkinci ihale yapıldı. İkinci ihalede 43 milyona gitti. Teslim başladı. Arkadaş inşaata başladı.
Kim arkadaş? Kim, hangi firma?
Sayın İnşaat.
Sayın İnşaat.
Daha önce de o almıştı zaten.
Bu 21 milyon liraya ihale edildiğinde de o firma değil miydi görevli?
Evet, evet.
Neden bırakıp da tekrar aynı firmaya ihale etti? Onu anlamadım.
Biz aynı firmaya değil, ihale herkese açıktı. En düşük veren o arkadaştı. Yani
Başkanım geçen sene çıkan kararnameyle %15'in altında iş yüzdesi olan firmalara hükümetin çıkardığı kararnameyle fesih hakkı tanındı. Bu hakkını kullanmak istedi firma. Öylelikle sözleşme feshedildi geçen sene, bu sene başında.
Pek adil olmamış anlaşılıyor.
Bu Türkiye genelinde çıkan tüm belediyelere ve kurumlara, kamu kurumlarına çıkan bir kararnameydi. Bu şekilde.
O fesih %15'lik müdürüm, %15'lik fesih hakkı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çıkmıştı. Onun şirket o fesih bildirimini yaptı mı? %15'lik tamamlamayı gerçekleştirdi mi?
%15'ten daha düşük.
%15'e kadardı zaten.
%15'e kadar olandı zaten. Evet, aynen %15'ten aşağıdaydı. Yapılan imalat.
Cezalardan da muaf tutulmuştu. Aynı kararnameyle yanılmıyorsam.
Evet.
Şimdi aynı firma bu sefer ne kadar süre var arada?
Açık ihale ile yapıldı.
Cumhurbaşkanlığı bu şeylerden dolayı biliyorsunuz, ekonomik maliyetlerden dolayı çıkartmıştı onu.
Evet.
%15'e kadar tamamlamış.
Geçen sene Kasım ayında ihale edilmişti.
Nasıl?
Yanlış hatırlamıyorsam geçen sene Kasım ayıydı.
Mart ayı olabilir.
Yok, ihalesi Kasım ayında yapılıp fesihi.
Ha, ihalesi değil, kararnamenin çıkışı.
Tabii kararnamenin çıkışı Mart ayı oldu.
Yani %15'e kadar, 15'i aşmadıysa yapım işi, sözleşmeyi feshetme yetkisi vermişti.
Evet. Aşmadıysa evet, aynen öyle.
O maliyetlerin düzeltilmesi için.
Evet. Evet.
Arka arkaya çıkan kararnamelerle de bu maliyetlerde oluşacak rakam farklarının da idareye talep edilmesi halinde bunun da düzenleme yapılacağı da söylenmişti. Bu kapsamda bir girişim oldu mu o ihalede?
Hayır, o ihale de %15 kapsamın %15'in altındaki seviyede olduğu için firma başvurusunu yaptı. Biz de evraklarıyla, evet, firma fesih başvurusunu yaptı.
Doğrudan fesih başvurusu yaptı. Ek talep istemedi. Maliyet kararnamenin eklerine göre maliyet analizlerinden kaynaklı bedel farkı falan
O %15'ten fazla
Hayır,
istemedi.
için.
o başka bir şeydi.
Direkt feshetti.
Başka bir şeydi. Fesih hakkını istedi. Biz de bakanlığa gerekli evraklarını gönderdik. Bakanlık uygun gördü. Bakanlığın uygun görüşüyle feshedildi.
Feshettikten sonra tekrar ihale arasında ne kadarlık bir zaman var?
En son yaklaşık 6 aya yakın var.
Bir ay, bir ay.
5 ay falan oldu.
6 ay var mı? Yok. Yok, 6 ay.
Haziran
Yok 6 ay.
2 veya 3 ay olması lazım. Tam emin değilim ya, bakmamız lazım.
1,5-2 ay var. Bir meclis toplantısından sonra tekrar ihaleye çıkılmasını hakkında görüşme yaptık.
Haziran'da olması lazım.
Arkasından ihaleye çıktı. Aynı firma aldı ve 21 milyondan 43 milyona çıkıyor.
2 veya 3 ay olması lazım.
Öyle olması lazım.
Şöyle bir şey, zaten Çevre Şehirciliğin yayınladığı birim fiyatlarda da değişiklikler olduğu için zaten onlara göre ihalemiz tekrar güncellenip açık ihaleyle tekrar ihale edildi. Yani Kasım ayındaki Çevre Şehirciliğin birim fiyatlarıyla bizim çıktığımız tarihinde de ciddi manada fiyatlarda da artışlar oldu. O da ister istemez ihalenin maliyetini etkiledi.
Adil olmuyor.
Başkanım.
Yani bu işi bu fiyatla kararname vasıtasıyla bu işi bu fiyata, benim teklif ettiğim fiyata yapamayacağım diyor. Bunun ben altından kalkamam diyor.
Bunları karşılayamam diyor. Kararname imdada yetişiyor. Doğru mu?
Doğru.
Buna göre de şirket kararnameye dayalı olarak fesih hakkını kullanmış oluyor. Sonra tekrar ihale açılıyor. İhalede aynı firma farklı rakam vererek bu şekilde ihale edilmiş oluyor.
Güncel kendi hesapladığım maliyetine göre bizim maliyetimizden aşağı fiyatlar.
Tekrar ihaleyi almış oluyor.
Usul açısından tabii ki engel görünmüyor kararname olduğu için ama ben de üstüme gibi düşünüyorum. Bu daha şeffaf yapılabilir.
Hakkaniyetle değil.
Yani açık ihaleden daha şeffafı şu anda yönetmelikte yok.
Bütün firmalar varsa da ihaleye girenler bunlar vatandaşa da ilan edilmeliydi bence.
Musilen.
Belirli bir süreydi biliyorsunuz ihale tarihinden itibaren onlar biliyorsunuz.
Tek bir
Şimdi şöyle ihaleye
O %15'e kadar o fesih hakkını kullanma yok.
ve geçen sene ihalesi yapılmış olup Kasım bilmem kaçta önce ihalesi Ekim ayında veya yanlış hatırlamıyorsam ihalesi yapılmış olup çıktığı tarih itibariyle %15 seviyesinin altında imalat olan işlerde böyle bir hak tanıdı.
Kasım tarihi miydi kararnameden tarih?
Bununla ilgili olarak da biz zaten firmanın dilekçesini inceledik.
Bu kararnameye farkı ne kadarlık bir fark var? İhale sözleşmeden dönme kararnamenin çıktığı tarihle ihale tarihi arasında.
İhale tarihiyle kararnamenin çıktığı tarih arasında yaklaşık 3 ay, ilk ihaleyle Kasım yaklaşık 8 ay, 7-8 ay olmuştur.
İlk ihaleyle.
Muhtemelen fazladır hatta.
Bu 8 aylık süreçte yer teslimi falan yapılmış mıydı?
Tabii. Geçen sene yapıldı.
Proje onayları yapıldı, yer teslimi yapıldı.
Geçen sene yapıldı.
O arada hiçbir şekilde imalat yok değil mi?
O
Fore kazıklar bitti.
zemin iyileştirme çalışmalarını tamamlamış firma.
Ha.
Zemin iyileştirme çalışmasından sonra herhangi bir imalat yapmadı. Yani
Bağlantı hatırları bitti. Fore kazıklar bitmişti.
Yani %8'e denk geliyor yaklaşık.
öbür ihaleye de geçen en son yaptığımız ihaleye de iki firma katıldı. En düşük firma buydu. Açık ihale, herkesin katılabileceği şekilde yapıldı.